Evlenmeden önce önemli bir nokta olarak bunu tespit edelim. Evlenmeden önce psikiyatrik tedavi görecek kadar ve doktordan sende bu hastalık yok, ilacı bırak artık diye rapor almamış insanların evlenmeden önce eşlerine bunu bildirmeleri gerekir. Ya da eş adaylarına bildirmeleri gerekir. Gerek erkeğin ve gerek kızın psikiyatrik tedavide yıllarca gelgidi olduğu halde bunu gizlemesi halinde bu öğrenildiğinde boşanma nedenidir dinen. Bu ciddi bir ayıptır çünkü özürdür. Hiç kimse kimsenin heladan çıkması için üç saat beklemek zorunda olmadığı bir dünyada yaşıyoruz biz. Evlendik evleneli adam hela önünde nöbet bekliyor. Eşi çıkmıyor heladan. Böyle bir hayat yaşanmaz ki. Evlenmeden önce gündeme getirilmesi gereken hastalıklardan birisidir bu. Kalıcı hastalıklar, kan üzerinde hepatit gibi bir evlilikle beraber başkasına bulaşacak hastalıklar belirtilmesi gerektiği gibi, bu hastalıktan tedavi görüyorum demesi gerektiği gibi, vesvesede ileri derecede olanların da hastalığını eş adayına, nişanlısı kimse daha hiç söz kesilirken konuşmaları gerekir. Böyle hiçbir şey yokmuş gibi konuşup konuşup düğün salonu da tutulduktan sonra şey, biz size bir şey söyleyecektik. Hani çocuğumuz bazen bir ufak tefek ilaç kullanıyor. Şu kadar ki ilaç reçetesiz, yeşil reçetesiz satılmıyor. Çok tehlikeli, raflarda tutulmuyor ama basit bir ilaç. Günde bir tane alıyor. Onu almadı mı babasını öldürecek ama öyle, o kadar bir hastalık. E şey, düğünden önce bir söyleyelim dedik. Bu sahtekarlık. Çok yanlış bir hareket bu. Mümin bu hileyi yapmaz. Peki hastalığımız söylemeyi gerektirir bir hastalık mıdır, değil midir? Bunu nasıl tespit edeceğiz? Tedavi gördüğü doktora soracağız. Doktor bey diyeceğiz. Eşini rahatsız edecek oranda mı bu hastalık? Doktor zaten dosyalarına bakacak. Evet, bu erkeğe, kadına, eşine bildirilmesi gereken bir hastalıktır diyecek. Peki doktora gitmiyor. Yani vesvese hastalığı var ama doktora gitmiyor. E onunla zaten evlenilmez. Doktora gitmeyi kabul etmemek, hastalıkta iyi bir makam sahibi olmak demektir. Fena bir pozisyonu yok onun hastalıkta.